Amca gölgede durun, tamam mı?
Ne tarafa gideceğiz?
Öne doğru dedi.
Merhabalar.
Bu sefer şu çizgi.
Alalım bir bardak. Arabada bile uyumadı ya.
Kişiye mi götüreceğiz? Direkt kişilere mi götürüyoruz? Ben götürüyorum ya.
Leyla var. Senle beraber oradan atlayalım.
Ne bu? Büyük Konak Belediyesi mi? Ne yazıyor?
Yanlış anlamayın, ayrı oturmak zorunda kalırız onlarla da.
Ayran mı?
Ayran
Onları getiriyor arkadaşlar. Oraya şey. Bol bol yiyin.
Sibel, Sibel bak demiyor.
Karşıya bakın, karşıya bakın.
Efendim? Biraz oturalım, şöyle mi? Şöyle karşıya bak, Yunus Emre, karşıya bak. Abilere bak. Evet, gülümseyin. Eller havaya! Eller havaya!
Teşekkür ederiz öncelik hani tabii ki böyle bizim çocuklar için önem verdikleri ayrıca bir teşekkür ederiz hani. Böyle çocuklarımıza çok ihtiyacı var. Biz hani böyle yerlere götüremiyoruz hani öyle bir durumumuz yok tabii ki hani. Allah razı olsun diyelim. Böyle geziler olursa katılmak isteriz çocuklarımız için. Çünkü onlar mutlu olunca biz mutlu oluyoruz. Onlar ayaktaysa biz ayaktayız. Onlar gülünce biz gülüyoruz. Onlar ağlayınca biz de ağlıyoruz. Yani yeter ki onlara her şey onların mutluluğu için.
Bugün denize girdim ve denizi çok seviyorum. Hani her yaz gidemiyorum ama bugünkü Foça çok güzeldi. Hem manzarası olsun, denizi olsun, her şey için çok teşekkürler.
Konak Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Bizi bugün eğlendirdiler diye, bütün engelli çocukları davet ettiler diye çok teşekkürler. Allah razı olsun. Ne muratları varsa versin.
Senin adın ne?
Nehir.
Nehir, neler yaptın bugün denizde anlatsana.
Yüzdüm.
Nilüfer Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Çocuklarım hani onun sayesinde mutlu oldular. Çünkü her zaman gelme şansımız yoktu. Bugün öyle bir sevinçle uyandılar ki anlatamam. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Konak Belediyesi'nin her sene düzenlediği gibi etkinlikte bizi de yer aldı. O yüzden Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu Başkanımıza ve personel arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah seneye tekrar yine geleceğiz.
Yani mutluyuz, çok güzel. Bugün sıcak da yok, çok güzel geçiyor. Hava da serin biraz. Denize de girdik gördüğünüz gibi. Diğer arkadaşlarımız da çok memnunlar kendileri. O yüzden onların adına da ben çok teşekkür ederim Konak Belediyesi çalışanlara ve personel arkadaşlarımıza. Yani çok memnunuz.
Çok iyi oldu yani, evden dışarı çıkmıyorduk. İlk defa bugün çıkardım çocuklarımı. İyi yani, mutlu olduk. Kahvaltımızı yaptık, yüzdük, eğlendik. Eğlenmeye de devam ediyoruz.